Şu canım şehri şöyle bir yad edelim efendim. Hadi dinleyelim hep beraber Canım İstanbul diyoruz. Canım İstanbul'u kim söylüyor efendim? Ta Nijerya'dan sevgili Zara geliyor. Suriye'den de Yadigar geliyor. Beraber oluyorlar. Biri Nijerya, biri Suriye. Canım İstanbul diyorlar efendim.
Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar.
Kalıpta dondurmuşlar.
Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar.
Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten şey.
İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim, o benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim.
Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalmış Fatih'ten kalma kıraat. Pırlantadan kubbeler, belki 1 milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun, resim de eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak, koca bir şehir kadar. Bir ses, bilemem, tambur gibi mi, Kurt gibi mi? Cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gölge işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız berişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu, adada rüzgar uçan eteklerden sorur. Her şafak insanlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan. İstanbul, İstanbul.
Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. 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 Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan. İstanbul, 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 İstanbul. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan. İstanbul, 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 İstanbul.
Nijeryalı Zara ve Suriyeli Yadigar'dan dinledik. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar olmaz.
Evet, İstanbul, İstanbul, canımız İstanbul, İstanbul olalı. Güzel gecelerinden bir tanesini yaşıyor değil mi efendim? Teşekkür ediyorum.